Merhaba sevgili hakim ve savcı adayı arkadaşlar. Hakimlik sınavlarına baktığımızda, çıkmış sorulara baktığımızda borçlar hukukunda hangi konulardan soru geliyor, hangi konular üzerinde sorular yoğunlaşıyor, bununla ilgili bir video hazırladık. Hemen şunu belirtmek isterim. Borçlar hukuku iki kitaptan oluşur. Genel hükümler ve özel borç ilişkileri, yani özel hükümler. Adli yargı hakimlik sınavında hem genel hem de özel bu iki kitaptan da sorumluyuz. Ama idari yargı hakimlik sınavında özel kısımdan yok. Özel kısımdan yok. E, İdari yargı hakimliğinde sadece borçlar hukuku genel hükümler var. Sadece oradan sorumluyuz ve yedi tane soru geliyor sadece genelden. Adli yargı hakimlik sınavına baktığımızda evet hem genel hem de özel hükümlerden sorumluyuz ve buradan totalde altı tane soru geliyor. Konu dağılımı üç genel üç özel şeklindedir kağıt üzerinde ama bu kimi zaman dört genel iki özele dönüşür ve istisna bir şekilde son girilen sınavda dört özel iki, iki genel şeklinde karşımıza çıktı. Evet, genel hükümlerde bakalım hangi konular ön plana çıkmış. Evet, borçlar hukukuna ilişkin temel kavramlar kısmından bölümünden yirmi tane soru geldiğini görüyoruz. Hani neler var burada bu arada? Borçlar hukuk, şey, borç ilişkisinden doğan haklar, yükümlülükler anlatılıyor. İşte edimin türleri, edim özellikleri, eksik borçlar, borçlunun savunmaları olan itiraz ve defi e, üzerinde duruluyor. Borçlar hukukuna hakim ilkeler üzerinde duruluyor. Yani bu bölümden yirmi tane soru görüyoruz. Genelde bu temel kavramları önemsemiyoruz, hızlı geçiyoruz. Öğrencilerden gördüğüm bu ama görüldüğü üzere yirmi tane soru gelmiş. Ciddi bir soru sayısı. İkinci bölümden on sekiz tane soru gelmiş. Sözleşmelerin kurulması. Biliyorsunuz sözleşme iki tarafın karşılıklı ve birbirine uygun irade açıklamasıdır. Ki bu irade açıklamalarına biz öneri ve kabul diyoruz. Öneri ve kabulü baz alan bir bölüm var burada. İşte önerinin özellikleri, kabulün özellikleri, ne zaman kuruluyor sözleşme, ne zaman hüküm sonuçlarını doğuruyor, bu bölümde yer alıyor. Bunun dışında genel işlem koşulları, ön sözleşme dediğimiz iki tane konumuzu daha buraya ekleyebiliriz. Ve e, totalde sözleşmelerin kurulması dediğimiz bölümden on sekiz tane soru görüyoruz. Borçlar hukuku genel hükümlere baktığımızda en fazla sorunun muhatap olduğu, En fazla sorunun sorulduğu iki tane bölümden birisi sözleşmelerin geçerliliği. Ki en tepedeki en çok sorulanı haksız fiil olacak. Birazdan konuşacağız. kırk iki tane soru gelmiş. Evet, yanlış duymadınız, kırk iki tane soru. Biz bir sözleşme yaptığımızda bu sözleşme mutlaka geçerli olmuyor. Taşıması gereken bazı şartlar var değil mi? Mesela irade bozukluğuna maruz kalmamalısınız, gabine maruz kalmamalısınız, aşırı yararlanma yani. Muvazaalı işlem yapmayın. Eğer bir şekil zorunluluğu öngörülmüş ise o şekle de uygun davranmalısınız. Evet, bu hususlar anlatılıyor bu bölümde ve kırk iki tane soru geliyor dediğim gibi. altı tane sorunun geldiği temsil konumuz var. Temsil bölümü var. Ya soru sayısına bakarak önemsizmiş gibi düşünmeyin. altı soru az bir soru değil. Bir de temsilin zaten hani çapı pek yoktur. Yani kısa bir konu ve hani o kısa konuya düşen soru sayısına baktığımızda bence ciddi bir e, potansiyeli var. Kaldı ki temsille ilgili soruların büyük çoğunluğu, tamamına yakını belki de yetkisiz temsil dediğimiz hususla ilgili. Hani bir kimse temsilci olmadığı halde işlem yapıyor. E, biz buna askıda bir işlem diyorduk, noksan eksik bir işlem. Temsil olunan icazet verirse geçerli oluyordu, icazet vermezse geçersiz oluyordu. Bunun anlatıldığı yetkisiz temsil burada ciddi şekilde vurgulanmış. Borçların ifası bölümünden yirmi tane soru geldiğini görüyoruz. Çok iyi. Ve borçlunun borcunu yerine getirmesi demekti kabaca ifa ve ifa başlığı altında bakın neler anlatılıyor. Edimi kim ifa ediyor? Neyi ifa ediyor? Nerede ifa ediyor? Ne zaman ifa ediyor? Yani bu dört tane ana başlık burada sorgulanıyor. Ee, ve biz diyoruz ki bir ifanın anlaşılabilmesi için dört tane soruya cevap vermemiz gerekiyor. Bir, kim, neyi, nerede, ne zaman? İşte bu soruların cevabından yirmi tane soru geliyor. Borçlunun borcuna aykırı davranacağı, borcunu yerine getirmeyeceği bizim her zaman şüphelendiğimiz bir şeydir. Ya borçlu borcunu yerine getirmezse. E tabii ki bir takım tazminatlar, bir takım talepler gündeme gelecek ve borca aykırılık halleri konusuyla karşılaşacağız. Borca aykırılık hallerine baktığımızda evet, imkansızlık ve borçlu temerrüdünün e, hani ham maddesini oluşturduğu bir konu bölüm bu açıkçası ve yirmi sekiz tane soru gelmiş. Çok ciddi e, ve yine konuların çapına baktığımızda, düşen sorusu, düşen soru sayısına baktığımızda fevkalade önemli ve gerçekten en tepedeki beş konudan biri olduğunu bunların görebilirsiniz. Borcu sona erdiren nedenler ve zaman aşımı bölümünden yirmi altı tane soru gelmiş bugüne kadar ve Başlığa dikkat et, borcu sona erdiren nedenler ve zaman aşımı. Şimdi zaman aşımı borcu sona erdirmediği için ve zaman aşımı diyoruz. Borcu sona erdiren sebepler nelerdi? Bir, ifa, iki, ibra, üç, yenileme, dört, birleşme, beş, sonraki kusursuz imkansızlık, altı, takas. Zaman aşımı borcu sona erdirmiyor. Bakın bu kısımdan yirmi altı tane soru gelmiş ve ciddi bir kısmı zaman aşımından gelmiş. Ve zaman aşımı yine en tepedeki, zirvedeki beş konudan bir tanesidir. Lütfen dikkat. Borç ilişkilerinde özel durumlar dediğimizde neler aklımıza geliyor? İşte borçlu tarafta birden fazla kişi yer alabilir. E, alacaklı tarafta birden fazla kişi yer alabilir. Borç ilişkileri koşula bağlanabilir. Ceza koşulu konulabilir gibi gibi gibi. Hatta bağlanma parası, cayma parasının da yer aldığı bir bölüm burası. on yedi tane soru gelmiş ve öğrencinin genelde burayı ihmal ettiğini görüyoruz sevgili arkadaşlar. Yani sınavdan çıkıldığında daha az yapılan, daha az yapılabilen ve zor gözüken soruların olduğu kısım e, burası diyebilirim. Çünkü genelde böyle geçiştiririz, pek ayrıntılı çalışmayız ama insanı ters köşe yapan bir konu. on yedi tane sorumuz gelmiş. Alacağın devri ve borcun üstlenilmesinin temelini oluşturduğu borçların üçüncü kişilere etkisi bölümünden on dokuz tane soru geldiğini görüyoruz. Tabii burada üçüncü kişi yararına sözleşme, üçüncü kişinin edimin üstlenme dediğimiz birkaç konu daha var ama esasen alacak devri ve üstlenme bu bölümün özünü ve soruların yüzde doksanını temsil ediyor. Evet, sanırım şu an zirvedeyiz arkadaşlar. Borçlar hukuku genel hükümlerde en çok sorunun geldiği yer. Haksız fiil. Haksız fiil, tabii soruları kolay bu arada, onu da söyleyeyim. Hani böyle daha böyle akla mantığa yatkın, biraz daha böyle teknik olmayan kısımlar yer alıyor. Kolaydır ama tabii yine emek harcamak gerekiyor. Geniş anlamda haksız fiil, kusur sorumluluğu ve kusursuz sorumluluk olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ve bu ikisinden toplam kırk dört soru geliyor. yirmi dört tane sorunun kusursuz sorumluluktan geldiğini, yirmi tane sorunun kusur sorumluluğundan geldiğini görürüz. Kusur sorumluluktan kastımız işte biliyorsunuz o adam çalıştıran ev başkanı, yapı maliki vesaire. Bunlarla ilgili toplamda yirmi dört soru gelmiş. Kusur sorumluluğuna baktığımızda yirmi soru, kırk dört tane soru gelmiş bugüne kadar. Borçlar genelle ilgili son bölüme baktığımızda sebepsiz zenginleşmeyle karşılaşıyoruz. dokuz tane soru gelmiş. Yine her zaman söylüyorum, çalışacağınız kapsam ve soru sayısı baz alındığında çok sayıda bir soru demektir bu. E, bu sebepsiz zenginleşmeyle ilgili soruların böyle yoğunlaştığı özel bir konudan bahsedeyim.
Giderler meselesi, hani masrafların iadesi, yapılan giderlerin masrafların iadesi meselesi burada ciddi şekilde ön plana çıkıyor. Aklınızda olsun. Evet, borçlar genelle ilgili konu dağılımımız bu şekilde sevgili dostlar. Şimdi bir diğer kitap olan özel hükümlerden bahsedeceğiz. Hemen şunu söyleyeyim, idari yargı, hakimlik öğrencileri bu bölümü terk edin. Sizin bu bölümle bir işiniz yok. Buradan size soru gelmiyor. Siz yedi soruyu da borçlar genelden e, çözüyorsunuz. Evet, adli yargı hakimlik sınavında gelen bir bölüm özel hükümler ve özel hükümlerde sadece sözleşme tipleri anlatılmış. Satış, kira, hizmet, vekalet sözleşmesi gibi sözleşme tipleri üzerinde durulmuş ve zaten borçlar hukukuna diğer taraftan sözleşmeler hukuku deniyor. E, çünkü sözleşmeleri anlatan temel kanun borçlar kanunudur. Bakalım soru dağılımı nasıl gelmiş? Şimdi ilk dikkat çeken şey bence şu, ya hocam çok az sayıda soru görüyoruz. Az sayıda soruya mı ulaşabildiniz? Hayır, hepsine ulaştım tabii ki. Ancak borçlar özelden belli bir tarihten sonra sormaya başladılar. Mesela ben iki bin altı ile iki bin yirmi bir arasını baz aldım ya, iki bin altı yılından itibaren aldığımızda hani mesela orada özel yok. Borçlar özelden sormamışlar. iki bin yedide sormamışlar, iki bin sekizde sormamışlar. Yani ilerleyen yıllarda sınava dahil edilen bir alan olduğu için soru sayısı az. O konuda içiniz rahat olsun. Evet, en çok sorunun geldiği yer satış sözleşmesi ki gündelik hayatta en sık yapılan sözleşmedir satış sözleşmesi. yirmi iki tane soru gelmiş. Yani biliyorsunuz özelin zirvesinde yer alan bir konu. Bu yirmi iki sorunun da içeriğine baktığımızda şunu görmekteyiz. Ayıptan sorumluluk bir, zaptan sorumluluk iki ve yarar hasarın alıcıya geçmesi. Bu üç konu üzerinde ciddi bir yoğunlaşma görülüyor. İsimli ve isimsiz sözleşmeler dediğimiz kısımdan, yani tipik ve atipik sözleşmelerden on dört tane soru gelmiş. İşte hangisi kendine özgü sözleşmedir, hangisi çifte tipli karma sözleşmedir, arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesinin hukuki niteliği nedir gibi. Bu e, sözleşmelerin tipleri üzerinde takıldığımız bir bölüm ve teknik bir çalışma gerektirir, onu söyleyeyim, önemli. Kira sözleşmesi son zamanlarda çok popüler Ö S Y M açısından. Çünkü her sınavda bir tane sormaya çalışıyorlar. Her sınavda bir tane gelmeye başladı. Yani takır takır ben genelde öğrenciye şey derim, hani özelde e, tamam işte üç genel üç özel diye bir dağıtım yapıyoruz kağıt üzerinde. E, özelden bir tanesi arkadaşlar çok büyük ihtimalle kiradan gelir diyorum. Çünkü son zamanlara baktığımızda, son üç dört yıla baktığımızda kütür kütür bir tane şak şak kesin atmaya çalışıyorlar. on iki tane soru var. Bu arada kira sözleşmesine baktığımızda üç bölümden oluştuğunu görürüz. Bir, genel hükümler, iki, konut çatılı iş yeri kiraları var, bir de ürün kirası var. Arkadaşlar ürün kirasının ayrıntısından soru gelmedi. E, sadece genel hükümler ve konut çatılı iş yeri kiraları burada önem taşıyor soru açısından. Ürün kirasından bir tane soru geldi. O da ürün kirasının şekle tabi olmadığı. E, kira sözleşmesi zaten şekle tabi değil. Ürün kirası da şekle tabi değil. Sadece bu sınav sorusu olmuştu. Onun dışında dediğim gibi genel hükümlerinden geliyor kiranın. Bir de konut çatılı iş yeri kiraları önemli. Evet, yüklenici ile iş sahibi arasında yapılan bir sözleşme olan eser sözleşmesi de kendinden söz ettiren üçüncü önemli sözleşme. Dokuz tane soru gelmiş buradan. Eser sözleşmesinde ayıptan sorumluluk, eser sözleşmesinin sona ermesi vesaire burada sorulan sorular arasında. Bağışlama sözleşmesine baktığımızda bağışlama sözleşmesi bizim öğrencinin önemsemediği bir sözleşme. Yani bir şeyi karşılıksız bir şekilde bir başka insana kazandırma, ivazsız kazandırma, hediye etme, bağışlama geçiyor. Ama işler bu kadar kolay değil. Bakın altı tane soru gelmiş ve madde sayısına baktığınızda kanunda o kadar az maddeye o kadar ciddi soru bence çok çok önemli hale getiriyor bu sözleşme tipini. Kefalet sözleşmesi elbette çok önemli bir sözleşme. Beş tane soruyla karşımızda ve bu sorulardan da özellikle kefalet sözleşmesinin sona ermesi üzerinde durduklarını görüyoruz. Vekalet sözleşmesinin her bir yerinden sordular ve beş tane soru ile karşılaşıyoruz. Hatta vekaletsiz iş görme dediğimiz bir kısım bile vekalet sözleşmesi adı altında soruldu. İşte vekalet sözleşmesinde özel yetkiyi gerektiren gerektirmeyen işlemler vesaire burada karşımıza çıktı. Kullanım ödüncü sözleşmesi, eski ismiyle Ariyet, buradan üç tane soru geldiğini görüyoruz. Tüketim ödüncü, eski ismi Karz, yayım sözleşmesi, saklama ve hizmetten ise birer tane soru geldiğini görüyoruz. Tüketim ödüncü sözleşmesinin sorusunu inanın borçlar genel bilgilerinizle yapabilirdiniz. O derece kolay bir soruydu. Yayım sözleşmesini şekil olarak gördük. Yani ayrıntıya girmediler. Ee, hani yayım sözleşmesinin yazılı şekilde yapıldığı, bilinmesi gereken şey buydu. Bu soruldu. Saklama sözleşmesi, hukuk bilmeye gerek yoktu yapmak için kabaca sordular. Hizmet sözleşmesinden bir tane soru geldi. O da rekabet yasağı sözleşmesiyle ilgili ki o da borçlar genel bağlamında aslında bilinmesi gereken bir hadise.
Ki biliyorsunuz iş hukuku diye özel bir alan sınavda geliyor ve zaten orada iş sözleşmesi anlatılıyor. Bunu da dikkate aldığımızda hizmet sözleşmesinin ayrıntısından bir soru görmedik. Gelecek gibi de durmuyor. Ama ben olsam hakimlik sınavına hazırlanıyorum, mutlaka okurdum. Özellikle hizmet sözleşmesinde işte işçinin işvereni ibra etmesi, evet ücretin korunması, işçi ve işverenin kabaca borçları gibi gibi hani konulara mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Ee, ve evet, borçlar özelle ilgili gelen sorular ve bunların konu üzerinde dağılımı da bu şekildeydi. Başka videolarımızda görüşmek üzere diliyorum. İyi çalışmalar.